Memur haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, bugün yaklaşık üç buçuk milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisi'nin 2024 ve 2025 yıllarını kapsayan mali ve sosyal haklarının belirleneceği, yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinin başladığı, emeğin ve alın terinin kıymetinin ortaya konulması gereken önemli bir gündür. Tabi gereği gibi değerlendirilebildiği takdirde. Siyasallaşmış sendikaların geçtiğimiz 12 yıl boyunca yapmış olduğu altı ayrı toplu sözleşme göstermiştir ki memurların emek ve alın teri yeterince savunulmamış memur ve emekleri zaman zaman açlık sınırına düşürülmüş zaman zaman da asgari ücret ile eşitlenmiştir. Bu hususun dünyada ve ülkemizde yaşanan ekonomik kriz, enflasyon veya kamu kaynaklarının yetersizliği ile izah edilebilecek bir yanı olmadığını hepimiz biliyoruz. En basit hesapla kamu kaynaklarının adil bölüşümü çerçevesinde en düşük memur ücretinin en düşük kamu işçisinin mali hakları ile eşdeğer olması gerekmektedir. Şu an eşit midir diye soracak olursak cevap tabii ki hayır olacaktır hali hazırda yaşanan bu adaletsizlik maalesef basiretsiz ve beceriksiz sendikacılığın sonucudur. Memuruz haklıyız kazanacağız. Memuruz haklıyız kazanacağız. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Adaletsizlik sadece kamu kaynaklarının adil bölüşümü ve ücret politikasında yaşanmamaktadır. Adaletsizlik, eş ve çocuk yardımı, yiyecek, yiyecek, ulaşım gibi sosyal yardımlarda, ikramiye ödemelerinde, hiyerarşide, sınıflar ya da kadrolar arasında yani her alanda yaşanmaktadır. Bu adaletsizliklerin çözüm yeri ise laiki ile icra edilecek toplu sözleşme masalarıdır. Burada biraz sonra başlayacak toplu sözleşme görüşmelerine katılacaklara sesleniyorum. Toplu sözleşme masası vebal masasıdır. Kul hakkının gerektiği gibi savunulması gereken masadır. O masaya oturma yetkisi sizlere oyalanmak göz boyamak veya reytik yapmak için verilmemiştir. Özellikle anlaşmadan kalkmak ve konuyu hakem heyetine havale etmek için hiç verilmemiştir. Yetkili konfederasyonun bahane bulma veya sızlanma hakkı yoktur. Memur ve emeklilerinin hakkını söker söke alma sorumluluğu vardır. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Biraz önce açıkladığım temel ilkeler çerçevesinde daha önce Cumhurbaşkanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderdiğimiz 7. dönem toplu sözleşme ile ilgili görüş, talep ve beklentilerimizi bir kez daha özet olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplu sözleşmeye katılacakların da bu görüş ve taleplerimizi duymasını ve çalışmalarda dikkate almasını temenni ediyorum. Çünkü memur ve emeklilerin beklentisi bu yöndedir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Öncelikli talebimiz memur ve emekli maaş ve ikramiyelerinin hayatın doğal akışına ve piyasa gerçeklerine uygun hale getirilmesidir. Malum olduğu üzere Merkez Bankası 2023 yılı sonra enflasyon beklentisini yüzde 22.3'ten 58'e, 2024 yılı beklentisini yüzde 8.8'den yüzde %33 33'e yükseltirken, 2025 yılı beklentisini yüzde 15 olarak belirlemiştir. Bu şu anlama gelmektedir. 2023 yılının ikinci altı aylık dönemi içinde ilave %35.7 oranında enflasyon yaşanacak ve 22 bin lira ücret alan bir memur 31 Aralık 2023 akşamına kadar aylık 8.750 lira alım gücü kaybına uğrayacaktır. Kaldı ki Merkez Bankası resmi verilerine göre toplu sözleşmelerinin başladığı 2012 yılından bugüne kadar Tahmin edilen enflasyon hep gerçekleşen enflasyonun altında kalmıştır. Bunun da gözden kaçırılmaması gerekir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, mali konular ile ilgili taleplerimize tekrar dönecek olursak, Türkiye, dört kişilik bir ailenin Temmuz 2023 ayı yoksulluk sınırını 37.977 olarak belirledi. Dün açıkladı. Bu çerçevede en düşük memur ücreti yoksulluk sınırı olarak belirlenmeli, altı aylık dönemler halinde yansıtılacak enflasyon farkları enflasyonist ortamlarda aylık olarak yansıtılmalı, vergi dilimi yüzde on sabitlenmeli, ülkenin büyüme oranları defa payı olarak her yıl başında ücretlere ayrıca yansıtılmalıdır verilen sözlere rağmen Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilerinden en düşük memur ücretinin 22 bin lira değil 20.352 lira olduğu görülüyor. Dolayısıyla verilen sözün arkasında durulması adına eksi 1648 liranın 15 Temmuz 2023 tarihinden geçerli olmak üzere tüm memurlara ilave olarak ödenmesini istiyoruz. Merkez Bankası 2023 yılı sonu enflasyon beklentisine konulan yüzde 35.7'lik farkın seyyanen zam bahane edilerek görmezden gelinmemesini Ocak 2024 ayında ücretlere ayrıca yansıtılmasını istiyoruz. Ocak ve Temmuz aylarıyla Ramazan ve Kurban bayramları olmak üzere yılda dört defa net birer maaş tutarında ikramiye verilmesini istiyoruz. Seyyanen zamla ilişkin 7456 sayılı kanun memur ve emeklinin derdine derman olamamış, aksine sorunları daha da derinleştirmiştir. Bu nedenle seyyanen verilen 8077 lira taban aylıklara eklenerek emekli ücret ve camiyelerine de yansıtılması sağlanmalıdır. Sosyal yardımlar kapsamında aile yardımı 1000 liraya, çocuk yardımı her bir çocuk için 1000 liraya, yemek yardımı kapsamında öğlen yemekleri memurlara ücretsiz olarak verilmeli. Bu kapsamda bir öğün yemeğin maliyeti hesaplanarak 22 gün üzerinden memurlara topluca ödenmeli. Kayın bedeli katsayısı 2.100'den 6.000'e çıkarılmalı yiyecek yardım yönetmeli güncellenmelidir. 1994 ile 2005 yılları arasında 375 sayılı Kanun Hükmünde Kararname kapsamında memurlara ödenen lojman tazminatı kira yardım olarak üç grup halinde 7.500 ile 8.500 lira aralığında tüm memurlara yeniden ödenmeye başlanmalıdır. Emekli olan memurlara emekli ikramiyesinin yanında TOKİ'nin 100 metrekare konut maliyeti kadar konut ikramiyesi verilmelidir. Fazla mesai ücreti Temmuz 2023 ayından geçerli 55 lira olması sağlanmalıdır. Dışişleri Bakanlığı yurt dışı teşkilatında görevli sözleşmeli personelin ücretleri ülkenin şartlarına göre en az iki kat artırılmalı. Ülkenin enflasyon farkları ücretlere yansıtılmalı. Sıla bileti, eğitim yardımı, kira yardımı gibi sosyal yardımlardan yararlanmaları sağlanmalıdır. Birinci dereceye gelmiş tüm memurlara sınıf ayrımı yapılmaksızın 3600 ek gösterge verilmeli. Diğer artık düzen çerçevesinde tazminat yansıtma oranları artırılmalı. Üniformalı personel emeklilerine verilen 1200 lira ek ödeme birinci dereceye gelemeyen tüm memur emeklerine de verilmelidir. Ayrıca 5510 sayılı kanuna göre iş alınan memurlar ile 1 Ekim 2008 tarihinden sonra iş alınan 5434 sayılı kanuna tabi memurların emekli maaşı bağlama sistemi eşitlenmelidir. Yetkili konfederasyonun ve hizmet bazlı sendikaların sayfalarca tek tek teklif ettiği özel ve ek özel hizmet tazminatı teklifleri yerine köklü bir çözüm için memurların sınıf kadro ve derece bazında Mali hatlarını düzenleyen devlet memurlarına ödenecek zam ve tazminatlar kararı ile 375 sayılı kanun hükmünde kararname ve eki cetvellerin görev, yetki, sorumluluk ve yararça esas alınarak sil baştan yeniden düzenlenmesi sağlanmalıdır. Adalet ve samimiyet bunu gerektirir. Konuyu eğmeden, bükmeden karmaşık hale getirmeden bu şekliyle çözülmesi gerekir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlar, buraya kadar mali hakları yönelik gerek taleplerimizi açıkladık. Bunun dışında sınıf, kadro ve yapılan görev çerçevesinde çalışma hayatına ilişkin taleplerimiz de mevcut. Şimdi bu taleplerimizden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle kamunun kanayan yarası yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalıdır. Mevcut personel eğitim ve mesleklerine uygun teknik hizmetler sınıfı, sağlık hizmetleri sınıfı, genel idare hizmetler sınıfı gibi diğer hizmet sınıflarına atandırılmalıdır. Verilen sözler ve vaatler tutulmalı 1965 yılından bugüne devam eden çile son bulmalıdır da branşlaşmayı sağlamak amacıyla 657 sayılı devlet memurları kanununun 36. maddesine savunma ve güvenlik, mali hizmetler, sosyal güvenlik ve adalet hizmetleri sınıfı dahil Şef, müdür yardımcısı, baş mühendis, müdür ve şube müdürü kadrolarında görev yapan orta ve alt düzey yönetici, yönetici personele hiyerarşik bir düzen içinde. 8, 8 bin puana kadar görev ve 2.000 puana kadar makam tazminatı verilmeli. Ek gösterge ve tazminat yansıtma oranları artırılmalı. Müstakil birim müdürlüğü yapan personele temsil tazminatı ve temsil ödeneği verilmelidir eş değer mesleklerin mali ve sosyal haklarından oldukça geride kalarak mesleki itibar kaybına uğrayan kamu mühendislerimizin mali hakları yeniden düzenlenmeli, teknik sorumluluk tazminatı verilmeli, emekli kamu mühendislerimize 15 puan karşılığı ek ödeme yapılmalı, mühendislik meslek kanunu çıkarılmalıdır. Tekniker ve teknisyenlerin ek gösterge tazminat yansıtma oranları, özel hizmet ve ek özel hizmet tazminatları da hiyerarşi içerisinde artırılmalıdır. Kariyer uzmanlıklarında taşra merkez ayrımı kaldırılmalı. Kariyer uzmanları arasında mali ve hak dengesi sağlanmalıdır. <laughs> Ayrıca yeterliğe tabi gelir uzmanlarının görev tanımları yapılarak inceleme yetkisi verilmelidir. <laughs> Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı da görevli memurlara 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda yapılacak düzenleme ile 4000 gösterge puanı karşılığı ek ödeme verilmelidir. Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu gibi kurumlarda görevli kurum tabipleri, hemşireler, diğer sağlık çalışanlarının maliyatları ve ek ödemeleri Sağlık Bakanlığı'ndaki misalleri ile tamam. eşitlenmelidir. Bu çalışmalarda veteriner hekimler unutulmamalı. EYT ve prim borçlarının yapılandırılması kapsamında iş yükü oldukça artan sosyal güvenlik kurumu personeline ayrıca yüzde elli oranında sosyal güvenlik tazminatı ödenmeli kurum içinden atama yapılacak şekilde sosyal güvenlik uzmanı ve uzman yardımcısı kariyer kadroları ihtas edilmelidir. Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğümüzde fazla çalışmak karşılığında üniformalı personele verilen asayiş tazminatı bu kurumlarda görevli devlet memurlarına da verilmelidir. Gelir idaresi çalışanlarımızın vergi ve kamu borçlarının yapılandırılması kapsamında artan iş yüklerinin tazmini için mali hizmetler tazminatı verilmelidir. Başta Dışişleri Bakanlığı ve Avrupa Birliği Başkanlığı olmak üzere kamuda mütercim ve tercüman olarak istihdam edilen personelin kadroları ileri seviyede yabancı dil bilgisine sahip olma ve görevin teknik uzmanlık gerektirmesi nedeniyle teknik hizmetler sınıfına alınmalı. Özel ve ek özel hizmet tazminatları yüzde elli oranında artırılmalıdır. 15 Ocak 2016 tarihinden sonra kamu kurum ve kuruluşlarını açıktan atama suretiyle istihdam edilen devlet memurları ile kadroya geçirilen sözleşmeli personele geçmiş dönemde olduğu gibi ilave bir derece verilmesi sağlanmalıdır. Görevde yükselme ve unvan değişikliği mülakat sınavları kaldırılmalı. Yazılı sınavlar ÖSYM tarafından iki yılda bir KPSS benzeri tek elden merkezi olarak yapılmalıdır. Stajda geçen süreler emeklilik hesabına dahil edilmeli. Askerlik borçlanmasının işe başlama tarihini öne çekmesi sağlanmalı. Yaşanan mağduriyet giderilmelidir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, son olarak ifade edeceğim husus sendikal örgütlenmeyle ilgili olacak. Yetkili konfederasyon ve hizmet kolu bazlı yetkili sendikaların tekliflerine bakıldığında memurların mali haklarına yönelik olmaktan ziyade dayanışma aidatı adı altında kendi gelirini arttırmak amaçlı talepleri içerdiği bir çırpıda görülmektedir toplu sözleşme, anayasa, uluslararası sözleşmeler ve ilgili mevzuat uygun olarak memur ve emeklilerin mali ve sosyal haklarını artırmaya yönelik olmalıdır. Sendikal örgütlenmenin önündeki her türlü baraj kaldırılmalıdır. Örgütlenme özgürlüğünü kısıtlayıcı dayanışma aidatı gibi yeni girişimlerden kaçınılmalıdır. Memurlara grev hakkı alınması için mücadele edilmeli. Toplu sözleşme ikramiyesinin en az üç kat artırılması gerekmektedir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Sonuç olarak beklentimiz açıkladığımız taleplerimizin yedinci dönem toplu sözleşme kapsamına alınması ve meclisin açılması ile birlikte çıkarılacak torba yasalar ile çözüme kavuşturulması kısacası adaletin sağlanması, bozulan ücret dengesi ve hiyerarşinin yeniden sağlanmasıdır diyor. Bu taleplerimizin gerçekleşmesini istiyor ve bekliyoruz. Son olarak bu defa kazanan memurlar ve Türkiye olsun. Süreç yine hüsranla bitmesin diyor. Sorumluları bir kez daha uyarıyoruz.